Merhaba arkadaşlar, Nergis' ce kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şifa kaynağı olan kışın sofralarımızdan eksik etmediğimiz tarhana yapımı tarifi vermek istiyorum. İlk önce sebzelerimizden, içine koyacağımız sebzelerimizden başlayalım. Tam ölçülü bir tarif vereceğim arkadaşlar. Sebzelerimizden, yeşilliklerimizden üç demet maydanoz, üç demet nane, üç demet dereotu güzelce temizleyip ayıklıyoruz. Üçer demet yeşilliklerden sonra şimdi tezgaha sığmadığı için böyle göstermek istiyorum arkadaşlar. bir buçuk kilo domatesimiz, bir buçuk kilo kuru soğanımız, iki baş top şeklinde olacak iki baş sarımsağımız, yarım kilo yeşil biberimiz, üç kilo da kapya biberimiz. Bunları da çok güzel bir şekilde temizledikten sonra domatesimizin kabuklarını asla soymuyoruz. Bunları doğrayıp tenceremize alıp güzel bir şekilde pişiriyoruz. Hepsini doğrayıp tencereye ekledim. Kontrollü bir şekilde tuzunu da ekliyorum. Şimdi ağzını kapatıp güzel bir şekilde pişirelim. Sebzelerimiz pişti. Buhar da kamerayı kapatıyor ama şimdi güzel bir şekilde altını kapatalım ve soğumaya bırakalım. Altını kapatıyoruz. Soğuyan sebzelerimizi büyük bir kabın içerisine alalım. Üzerine de bir kilo süzme yağ, yoğurt ekleyelim. Bu, ver, bu verdiğim ölçüler arkadaşlar bir kilo süzme yoğurt ölçüleridir. Sebzelerimiz pişerken tuz attım ama şimdi un da ekleyeceğimiz için şöyle birazcık daha tuz atıyorum. Tuz oranını kendiniz kontrollü bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi bir kilo süzme yoğurdumuza da yedi buçuk sekiz kilo un ekliyoruz. Bu ölçüler tam geliyor arkadaşlar. Eğer artırmak isterseniz bunu iki ölçüde yapabilirsiniz. Fazla yapmak isterseniz bir buçuk ölçüde yaparak istediğiniz kıvamda da istediğiniz ölçüde ayarlayabilirsiniz. Şimdi unumuzu da ekleyip güzel bir şekilde karıştıralım. İlk önce beş kilo unu ekliyorum. Onu güzel bir şekilde iyice yediriyorum. Diğer işte iki buçuk, iki, iki buçuk, üç gibi onu da sonradan azar azar ekleyerek yediriyorum.
Bu tarhanamı çok beğeniyorlar arkadaşlar. Ben de sonradan öğrendim. Bunu İzmir'de yaşayan Sebahat ablamdan öğrenmiştim bunu. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. Normalde ben tarhana yemeyen bir insandım. Tarhana çorbası içmeyen bir insandım. Onun tarhanası çok hoşuma gidince ben de öğrenip yapmaya karar verdim ve şu an o bilgilerimi sizlerle de paylaşıyorum. Tam sekiz kilo un kullanarak tarhanamızı yoğurdum. Üzerini şimdi bir tepsi veya örtüyle kapatıyoruz. Bu kabın birazcık büyük olduğu için buna göre tepsim yok. O yüzden tarhanada kullandığım tarhana bezlerimden örteceğim. Artık kabardıkça böyle karıştıracağız. Kabardıkça karıştıracağız. Üzerini örttüm. Kumaşımız, örtümüz kaymasın diyerek de güzelce mandalladım. Şimdi tarhananın olmasını bekliyoruz. Tarhanamızın ekşime olayı tamamlandı. Ben bazı yörelerde yirmi beş gün, bazı yörelerde on gün, bazı yörelerde iki hafta bekletiyorlar. Biz tarhanamızı sıcak günlerde üç gün, eğer hava birazcık soğuksa işte beş güne veya yedi güne tamamlıyoruz. Şimdi güzelce bir karıştırıp bezlerimiz, bez örtümüze dökelim. Bez örtünün üstüne bu şekil döküyorum. Küçük küçük bir kaşık, bir yemek kaşığı alarak da dökebilirsiniz ama zor oluyor öyle. Böyle daha bana pratik geliyor. Büyük büyük yaparak işlemimi daha çabuk, daha rahat yapıyorum. Şimdi böyle akşama kadar böyle bekletiyorum. Akşamleyin de biraz çekiyorlar. Bu kez akşamleyin de böyle ters, tersini çevirerek sabaha kadar bekletiyorum. Sonra böyle ufalayarak da zaten videoda da onunla, o, o yaptığım şekilleri de göstereceğim. Tarhanamızı döktüm bu şekil. Şimdi üzerine bir tül kapatıyorum. Sinek, böcek falan konmasın diyerek. Üzerine tül örtümüzü de örttüm. Bunları ben sadece, bunlar benim tarhana malzemelerim. Örtülerim, tüllerimi sadece tarhanada kullanıyorum. Perdecilerden böyle artan kumaş, artan tül parçalarını isteyip tarhana örtüsü yapabilirsiniz.
Şimdi işte birazcık çekmesini bekleyip ters düz edelim. Şöyle de göstermek istiyorum arkadaşlar. Tarhanamızı devamlı gözetim altında tutuyoruz. Bakın buraya güneş geldi. Asla güneşte bırakmıyoruz. Rengini almaması için hemen üzerini kapatıyorum. Güneş geldiği için şimdi kamerada bayağı bir sıkıntı yaşıyorum ama bakın hemen üzerine güneş geçene kadar tekrar bir örtüyle kapattım. Güneş kaybolduktan sonra örtüyü açıyorum kuruması için. Bu da aramız videomun arasında bir küçük not olsun. Yüz kısımları tamamen suyunu çekti. Şimdi alt üst ediyoruz bu şekil. Bakın. Hepsini de çevirdim. Şimdi buralarda suyunu da çekince aynı diğer yüz gibi böyle parçalara ayırıp iyice kurumasını sağlayacağım. Tekrar üstünü örtelim. Çevirdiğimiz taraf da kuruduktan sonra, birazcık daha kuruduktan sonra böyle ufak parçalara ayırıyoruz. Bakın elimize yapışmıyor. Bu şekilde olana kadar kurutuyoruz. Şimdi hepsini böyle küçük parçalara ayıralım. Bir müddet de böyle kurutmaya bırakalım. Küçük parçalara ayırdığımız tarhanalarımız da iyice kurudu. Onları iyice böyle elimizle küçülterek kevgirimizden geçiriyoruz. Altına şöyle güzel bir leğenimizi koyuyoruz. Kabımızı. Benim kolum birazcık rahatsız olduğu için ben robotla çekerek öyle yapıyorum. Kolundan rahatsız olan arkadaşlarımız da robotla çekerek yapabilirler. Robotla bu şekil çekip şimdi kevgire alıyorum. Bu şekil. Buyurun.
Elekten geçmeyen, buğuyla kalan iri taneleri tekrar robottan geçirerek onları tekrar kev-, kevgirden geçiriyorum. Kevgirimizde kalan deliklerinden geçmeyen tarhanalarımızı tekrar robotta çekiyorum. İkinci kez de robottan çekilince daha rahat yapılıyor, daha rahat geçiyor. Evet, geçirdiklerimiz. Şimdi tarhanamızı güzel bir temiz bezin üzerine, kuş konmaz, kervan geçmez evimizin köşesine serelim. Şimdi tarhanamızı sabah akşam bu şekil karıştırarak kuruyana kadar bekletelim. Nergis' ce kanalı olarak şimdi tarhanamızı da yaptık, bitirdik. Tarhanamızı serin ve kuru olan yerde muhafaza ediyoruz. Ben tarhanamı saklarken içini gösteren şeffaf kaplara koymuyorum. İçini göstermeyen bunun gibi kaplar tercih ediyorum. Nedeni ise ışık tarhananın rengini alıyor. Tarhana çorbasının faydalarını herkes bilir. Tarhana çorbası şeker hastalığına faydalıdır, sindirimi rahatlatır, tansiyonu düşürür, kemikleri güçlendirir, yorgunluğu alır, cildi ve saçları güzelleştirir, bebeklerin birçok ihtiyacını karşılar, hastalıklardan korur. Hatta ben e, çocuklarımı doktora götürdüğüm zaman küçükken günde bir kase her gün, doktorumuz günde bir kase her gün tarhana çorbası içirmemi söylemişti. Tabi o zamanlar tarhana çorbası yapmasını bilmiyordum. Annemden Allah razı olsun, annem yapıp hazırlıyordu. Bol şifalı günler dileyerek diğer videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.